Merhaba, iyi günler, iyi hafta sonları. Dün e, sizlerle yaptığımız ortak yayında biraz bahsettim. Bugün biraz daha bu konu üzerine yoğunlaşmak istiyorum. Çünkü Ebu Seleme Gülen yayınımız bayağı bir e, etki yarattı, tepkiye yol açtı. Farklı açılardan, tabii ki yurt dışında yaşayan ve hala şebekeyle bağını koruyan Fethullahçıların büyük bir kısmı bundan çok rahatsız oldular ve bana yönelik, tabii ki Ebu Seleme Gülene yönelik de çıkışlar yaptılar, hakaretler, küfürler, şunlar, bunlar. Neyse, ama hepsi böyle değildi tabii. Önemli bir kısmı böyleydi ama. Şimdi bunun öyküsünü anlatmak istiyorum. Bu ilginç bir olay oldu. Zamanında, vakti zamanında Fetullahçıların ülkede e, tam hüküm sürdüğü yıllarda NTV'de Mirgün Cabas'la Hanefi Avcı yayını yapmıştık. Çok tarihi bir yayın olmuştu o. E, Hanefe Hanefi Avcı'nın kitabı çıkmıştı. O tarihteki adıyla cemaate yönelik suçlamalar olan kitap. Ama medyada tam bir ambargo uygulandı. Gösterilmedi, kitaptan bahsedilmedi. Biz o ambargoyu NTV'de delmiştik. Ve o çok büyük olay yaratan röportajın ardından Hanefi Avcı da apar topar bir şekilde devrimci karargahı, Oda TV gibi suçlamalarla, hiç alakası olmayan şeylerle hapse atılmıştı vesaire. Bu yaptığım, onun çok uzağında tabii ki çok daha farklı bir yayın. Yani onunla kıyaslanamaz ama bunun da bir öyküsü var. Hanefi Avcı'nın öyküsünü kısaca anlatayım aslında. Bunu bir yerde değinmiştim. Hanefi Bey'le bir tanışıklığımız vardı. Kitabını bana yollamıştı. Çok sürpriz oldu, hiç bilmiyordum. Sonra Fethullahçıların bir kısmı o kitabı benim yazdığımı söylediler ama yalan yani, hiçbir şekilde haberim yoktu. Böyle bir kitap yapacağını da bilmiyordum. Kitabı görür görmez büyük bir heyecanla e, hemen okudum. Ve gazeteye, Vatan Gazetesi'ne kitapla ilgili yazı yazmak istedim. Önce mırın kırın ettiler, anladım ki bir baskı var ama sonuçta ben onları ikna ettim. Zafer Bey, Zafer Mutlu tamam dedi. Manşetten iki gün üst üste onu verdik. O arada ben Vatan Gazetesi'nde yazarken aynı zamanda NTV'de de e, yorum yapıyordum. Ve yazı işleri programını yapıyorduk Mirgün'le beraber. Dedim ki ya bari bunu da e, şeyde e, NTV'de yapalım. Ve NTV'nin o sıradaki yayın yönetmeni Ömer Özgünler'in de olduğu bir ortamda. Ömer'i önce ikna ettik. Henüz NTV'ye o ambargo haberi gelmemişti belli ki. Sonra Hanefi Bey'i aradım. Hanefi Bey'e dedim ki ya Hanefi Bey kitap çok iyi şöyle böyle. NTV'de sizi konuk etmek istiyoruz dedim. Ama Hanefi Bey dedi ki bana ya çok isterim ama dedi sözüm var dedi. Kime var? Çok ona yakın o tarihlerde yakın olan Cüneyt Özdemir'e CNN Türkiye çıkacakmış. E ee, Biz de tüh Allah kahretsin yaptık ama daha sonra Hanefi Bey bizi aradı dedi ki o yapamıyor ee, ben size gelirim dedi ve o yayını biz öyle yaptık. Bunun öyküsü çok daha farklı çok daha basit. Şöyle e, Ebu Seleme Gülen'in adını bir şekilde duyuyordum e, ama e, yani duyuyordum dedim son günlerde duydum çok da dikkatimi çekmedi ama Ahmet Dönmez'in e, ...yayını, ki Ahmet Dönmez de... ...bu hareket içerisinden yetişmiş. Zaman Gazetesi'nde çalışmış. Sonra yurt dışına... ...sürgünde olan... ...bir gazeteci. Sürgünde, dün de söyledim, sürgünde olan... ...çok eski Fethullahçı olan... ...ya da Fethullahçılık içerisinde yetişmiş... ...çok gazeteci var, hala yayın da yapıyorlar. Bunların... ...büyük bir çoğunluğu... ...bence... E, ...işe yaramaz. Yani kendi kendilerine bildik şeyleri tekrarlayıp tekrarlayıp biz iyiyiz herkes kötü üzerinden kendi kendilerini ve tabii ki tabanlarını dünyadaki özellikle ve kaldığı kadarıyla Türkiye'deki tabanlarını memnun etmeye yönelik bir takım şeyler yapıyorlar ve zaten ekmeklerinde böyle çıkarıyorlar. Ee, ama Ahmet Dönmez daha farklı. Çok eleştirel yayınlar yaptı, yazılar yazdı. Uzun zamandır takip ediyorum ve çok önemsiyorum. Onun yazdıklarını e, önemsiyorum. Orada gördüm ve e, dedim ki ya bu hakikaten önemli bir şey. Anlattığı olaylar e, çok kişisel geldi bana. Ebu Selim e, Gülen'in e, kişisel geldi. belli ki bu şebeke içerisinde çok önemli bir yerde değil ama bir yerinde. Zaten yayında da söyledi. Ben bu hareketin içine doğdum dedi. Çünkü e, biliyoruz ki amcası yani Fetullah Gülen ve ben de dedim ki ya ben de bir konuşsam e, kendisiyle çok kolay oldu, inanılmaz kolay oldu. Çünkü Twitter hesabına girdim, baktım e, şeye mesaja açık. Yani nasıl bir cesaretse gerçekten biliyorsunuz sosyal medyada artık X diyoruz. böyle mesaj açmak, direkt mesajı açık tutmak öyle kolay bir şey değil yani o işin şeyi çıkar. Bu kadar meydan okumuş birisinin hesabının açık olması bana çok ilginç geldi ve hemen kendisine dedim ki beni tanıyor musunuz dedim. Evet tanıyorum tabii dedi. Ya konuşalım mı dedim. Tamam dedi, tamam, dedi. ve randevulaştık. Ve Ondan sonra Zoomdan önce bir sohbet ettik sonra yayını kaydettik bunu tekrar söylüyorum yayını kaydettik ertesi gün yani Perşembe günü saat 2'de yayınlanmak üzere sözleştik ee, ve duyurusunu yaptık duyurusunu yaptıktan sonra büyük bir panik yaşanmış Çünkü tamam şey de zarar verdi Ahmet dönmez yayını da Kendilerini rahatsız etmiş ama o yurt dışından yapıldığı için e, belli bir çevreye daha çok hitap ettiği için çok izlendiğini biliyorum. Ama e, Türkiye'den, İstanbul'dan bir e, yayıncının, bir gazetecinin ki adı Ruşen Çakır yani Fethullahçılar için hiç de iyi bir isim değil. Yapacak olması bir panik yaratmış. Küçük çaplı da olsa kendimi abartmak istemiyorum ama... E, ne yaptılar? Apar topar babasına bir sosyal medya hesabı açtılar. Ona bir video çektirdiler. Benim oğlum deli dediler vesaire dedikdiler. Ve sonra bana dedik ya istersen bunun biraz yumuşatalım. Bana çok şey yapıyorlar. Ben de dedim ki ya yumuşatacak bir şey yok gerçekten. Zaten çok sakin bir kayıt oldu dedim ki öyle oldu. Ve biz bu yayını o da tamam ikna oldu. Tamam dedi. Ve yayını yaptık. Ve yayını bayağı bir kişi izledi. Herkes izledi. Zaten buradaki sorunu Fethullahçılar da izledi. Ama bu olayı dert edinen herkes izledi. Ee, ve bayağı da bir izlendi. Ve tepki geldi. Şimdi tepkilerin bir, birbirinden farklı boyutları var. Kimisi şey yaptı. Ee, dedi ki ya bu işte Fethullahçılara gelmeden önce. İşte helal olsun dedi. Kimisi bunların hepsi aynı. Bu da yalan söylüyor. Çok istiyorsan gel Türkiye deyip onu şey yaptı. Ee, bazıları çok önemsedi. Buradan bir cemaat içerisinde, Fethullahçılık içerisinde bir çözülme olduğu e, hissiyatı ki onu gösteriyor. Çıktığı için şey yaptı. Bir tane mesela birisi kalktı savcılığa şikayet etti. Vay efendim nasıl FETÖ'cülere söz hakkı verirmişiz? Hatta kendisine cevap verdim. ya Nedir yani? Neyin ihbarını yapıyorsunuz? Bir de şeyinde profilinde liberte, egalite, fraternite bu Fransız devriminin sloganlarıdır. Eşitlik, kardeşlik, liberte, eşitlik, kardeşlik ve özgürlük. Ben de ona dedim ki e, yani bu hem bu sloganı söyleyip hem de böyle muhbirlik yapmak yakışmıyor falan. O da bana Robespierre örneğini falan verdi. Yani iş, kellemizin Robespierre biliyorsunuz Bayağı acımasız Jacoben ve kellemize kadar gidecek bir olay yapmışız yani burada bir şey yok. Şimdi e, niye bunu yaptım? Şunu söyleyeyim darbenin hemen ardından bir takım itirafçılar türedi. Biliyorsunuz. Mesela Latif Erdoğan Fetullah Gülen'in Küçük Dünyam kitabını yazmış, onun hayatını anlattırmış. Gazeteciler ve yazarlar vakfının ilk galiba başkanı. E, o hareketin içerisinde çok önemli bir isimdi. Sonra bir şekilde gözden düştü. O oldu itirafçı. Hüseyin Gülerce oldu itirafçı. Zaman Gazetesi'nin yazarı ve hep Fetullah Gülenli fotoğraf karelerine giren yakından da tanıdığım, o dönemde Fethullahçılık üzerine çalışırken de sık sık görüştüğüm, ettiğim, soru sorduğum, bilgi aldığım birisidir. O da birdenbire itirafçı oldu. Daha önce Nurettin Veren diye bir örnek vardı vesaire. Ben bu tür insanlarla itirafçı olduklarından sonra yayın yapmayı ya da röportaj yapmayı çok kendime yakıştıramıyorum. İtirafçılar çünkü... Dün neyseler bugün de olar. Dün de kötüydüler, bugün de kötüler. Onların derdi bu olaydan, yaşanmış olaydan gerçekten pişman olup, yanlışı görüp ve buradan toplumun e, bu yanlışlara düşmemesini e, için çaba sarf etmek değil. Onlar dün Fethullah Gülen'e biat ediyorlardı ya da öyle yapıyorlardı. Şimdi devlete biat ediyorlar. Dertleri devletle kendilerine devlet yeter ki dokunmasın. Ne yapıyorlar? Hala köşe yazıyorlar. Kim okuyor bilmiyorum, okunduğunu pek sanmıyorum ama hala köşe yazıyorlar vesaire. Onlara bir şey olmadı. Ki onlar çok önemli yerlerdeydiler bir dönem. Çok önemli yerlerdeydiler. Onlara bir şey olmadı. Onların yerine o gazeteleri okuyanlar, o derneklere üye olanlar, kendi halinde insanlar, Tamam Fethullah Gülen'i seviyor, davasına inanıyor olabilir ama öyle karışık kuruşuk işlere pek de girmeyen, onlardan uzak olan, haberi de belki olmayan insanlar hapse girdi. Bu itirafçılar e, bir, eskisi gibi yaşamaya devam ettiler. Hiçbir şey olmamış gibi yaşamaya devam ettiler. Buradaki olay daha farklı. Bu itirafçılık değil, bu ifşa meselesi. Daha kişisel bir mesele ve burada devlete de bir takım mesajlar vermekle birlikte esas olarak Ebu Seleme Gülen'in hitap ettiği kesim öncelikle o hareketin içerisindeki kafası karışık, durumdan rahatsız olan kitle ve ikinci olarak da tabii ki toplumun kendisi. Devlete de diyor işte şöyle yapın, böyle yapın, bu masumları Bırakın vesaire ona da mesaj var ama esas mesajının bir şey olduğunu düşünüyorum ben topluma olduğunu ve ama daha öncelikle de o yapının fetullahçı yapının içerisindeki kişileri olduğunu düşünüyorum ve bunu e, çoğaltmanın haber değeri olduğunu düşündüm ve aynı zamanda bir kamu yararı olduğunu düşündüm sonuçta ilk yayını izleyenlerle. Benim yayını izleyenler, Ahmet Dönmez yayınıyla bizim yayın arasında çok büyük fark yok. Ee, ama farklı mekanlarda, farklı kişilerin yaptığı aynı konuyu ele almak var. Yani benim bir atlatma gibi bir derdim olmadı. ya Mesela şey dediler, onun niye sormadım, bunun niye sormadım vs. Ben sorulacak her şeyi sorduğumu düşünüyorum. Orada önemli olan e, Ebu Serime Gülen'in anlattıkları, verdiği bilgilerden ziyade bir Tasvir var. O tasviri bence verdi. Bir de şöyle bir şey var tabii. Tam sonunda masumlardan bahsediyormuş. Ben panik halinde yayını kapatmışım. Yalan yani bu tam e, alıştığımız şeyler. Böyle bir derdim yok. Ben e, KYK mağdurları konusunda, e, yurt dışına kaçmak isterken hayatını kaybedenler konusunda, cezaevindeki kişiler konusunda zaten duruşunu göstermiş birisiyim böyle bir derdim yok aman devlete zarar gelmesin gibi bir de derdim yok başından itibaren zaten duruşum belli FETÖ lafını kullanmayan fetullahçılık olarak anlatan devletin çizmeye çalıştığı o terör örgütü perspektifinin ötesinde olaya bakmaya çalışan olayın sosyal yönünü psikolojik yönünü ama aynı zamanda ekonomik yönünü stratejik yönünü bu e, hareket dünyanın dört bir tarafına yayılmış güçlü bir hareket. Çok etkili olduğu yerler var, hala etkili olduğu yerler var. Bütün bunlarla anlamaya çalışan e, birisiyim. Şimdi e, şöyle şeyler de oldu. Bana zaman zaman bu konuda bir şeyler konuştuğum, ettiğim zaman yurt dışındaki Fethullahçılar diyor ki, şunu çıkart, onu da çıkartsana. Hadi bakalım e, gerçekten e, dürüst gazeteciysen, tarafsız gazeteciysen, şunu da çıkart, bunu da çıkart. Hatta Adem Yavuz Aslan e, yanılmıyorsan bir kere e, öyle dedi, beni çıkart dedi. Bir fotoğraf var, onu görelim. Adem Yavuz Aslan e, ve e, diğerleri, Abdülhamit Bilici ve Metin Nikar. Fethullah Gülen'e gittiler. Türkiye'ye iade edilmediğini ve kaçırılmadığını ve de e, yaşadığını kanıtlamak için. Evet orada yan yana dizilmişler görüyorsunuz. Ortadaki Adem Yavuz Aslan. E, Türkiye'deyken tanışıklığım var. Abdülhamit Bilici ile de baya bir tanışıklığım var. Hatta 17-25 Aralık sonrası Habertürk'te ben o sırada çalışıyordum. Oradaki tartışma programlarında beraber de çıkardık. Diğer kişiyi biliyorum ama tanımıyorum. Ee, çok fazla tanımıyorum. Şimdi bu kişilerle ben ne yayını nasıl yaparım? Ne konuşacağım? Şimdi o Amerika'da, Washington'da bağlanacak. Bana söyleyecek, edecek. Benim o kişilerden öğreneceğim bir gerçek vesaire bakış açısı ne olabilir? Ondan sonra bir de işin başka bir yönü var. Hani Gerçekten bu böyle şeyse spor olsun diye yapılacak bir şey de olabilir ama e, bunlar sonuçta aranan eden e, kişiler ve bunlarla e, bu tür kişilerle yayın yapmak e, Türkiye'de olan bir gazeteci için çok ciddi bir risk. Gerektiğinde risk de alır gazeteci. Aldığım çok olmuştur. Hanefi Avcı yayınında olduğu gibi birçok yayında birçok yaptığım röportajda olduğu gibi risk alır ama. O riskin değmesi lazım. Yani siz birisiyle dersiniz ki ya başıma ne gelecek olursa olsun ben onunla yayın yapayım. Mesela çok medyaskopun ilk yıllarından çok çarpıcı bir örneğimiz var. Selahattin Demirtaş. HDP Eşkenar başkanı. Haziran seçiminde bütün televizyonlar Selahattin Demirtaş'ı çıkarttı. Bağlama çaldı vesaire yaptı. Şu oldu bu oldu. Ondan sonra Erdoğan seçimi yok hükmünde sayıp Kasım'da ülkeyi tekrar seçime götürdü değil mi? Ondan sonra Selahattin Demirtaş'ı hiç kimse yayına çıkarmadı. Biz medyaskopta Selahattin Demirtaş'ı eski binamızda, Sanayi Mahallesi'ndeki binamızda ben Selahattin Demirtaş'la bir buçuk saatlik yayın yaptım. Ve başımıza pekala bir şey gelebilirdi. Açıkçası bekledim. Her an Canlı yayın çünkü. Her an birileri gelebilir, edebilir falan. Ama çok açık söylüyorum. Başıma bir şey geldi. Medyaskop kapatıldı. Ben içeri girdim vesaire. Niye yaptın? Türkiye'de oyu en son seçimde yüzde onun üzerine çıkmış. Özellikle Kürtlerin temsilcisi olan bir partinin genel başkanıyla seçime giren genel başkanıyla röportaj yapıyorum. Bu nedenle başıma bir şey gelmiş olması benim için e, üzülecek bir durum değil. Tabii ki mağdur olurum, tabii ki başımıza işler gelir falan ama en azından onur duyarım, gurur duyarım. Bereket olmadı, o ayrı. Ama attığınız taş ürküttüğünüz kurbağaya değsin. Yani orada, burada gazeteyi okuduğu için, gazeteye abone olduğu için insanlar içeride yatarken nasıl olduysa bir şekilde yurt dışına gidebilmiş insanlarla, Röportaj yapacağım. Niye, ne olacak sonra? Onlar böyle zaten kendileri YouTube'da hep aynı şeyleri söyleyip söyleyip duruyorlar. Ee, i̇steyen onları orada merakla izleyebilir. Ben onlarla ne tartışacağım, neyi tartışayım? Zamanında ne tartışabildik ki? Bunları böyle bir tartışma e, şeyi ortamı yok. Onların propaganda yapma gibi bir dertleri var kendi imkanlarıyla yapabildikleri kadar yapıyorlar ama gelip bir yerde tıkanıyorlar. Ve tabii ki şöyle bir şey var. Fethullahçılar insan kullanmayı çok iyi bilirler. Buna Yıldıray Oğurdu değil mi zamanda biz kullanışlı aptallardık dedi. Evet ben, ama ben aptal değilim. Olmam niye olayım ya? Yani Fethullahçılık için bu ülkeye yani onlar için herhangi bir şey onlara bir iyilik yapmamı gerektirecek hiçbir şey yok. Hapistekiler için, bebekler için, kadınlar için yaparım, yaptım, daha da yaparım. Hep her yerde de söylüyorum, söylemeye de devam ederim. Ama onlar için yapmam. Mesela bir izleyici diyor ki, izleyici diyorum yani. Ümit Berber isminde bir galiba yüzbaşıymış. Yıllardır 15 Temmuz'u araştıran gazetecileri bir asker olarak çağrı yapıyor ve bilgi ve belgelerimde konuşmaya hazırım diyorum. Bana diyor ki bu çağrı bir gazeteci için kaçırılmaması gereken bir fırsat. Soyadım Gülen değil diye ayrım yapmazsınız umarım diye kibar olma iddialı bir şey yazdı. Ben de kendisine dedim ki adınızı duymadım. Belge ve bilgilerinizden hiçbir haberim yok. Galiba siz bu olayı abartıyorsunuz dedim. Sonra yine cevap verdi vesaire ve birçok kişi hadi bakalım, hadi onu çıkart bakalım. Gerçekten bir kere şunu özellikle söylemek lazım. Benim e, gazeteci olduğumu, iyi ya da kötü gazeteci, iyi gazeteci olmaya çalıştığımı, Fethullahçıları kanıtlama gibi bir derdim yok. Benim derdim gerçekten bir şey öğrenmek isteyen, merak eden, bir şeylerden haberdar olmak isteyen... Ee, bu ülkenin vatandaşları yurt ülk içinde yurt dışında nerede olursa olsun ya da Türkçe bilen yabancılar hiç önemli değil Bunlar yoksa birilerini kendilerini bir külte kaptırmış dünyayı kendilerinden ibaret gören insanlara yaranmak gibi bir derdim yok Ayrıca 15 Temmuz'u araştıran gazeteci falan değilim. 15 Temmuz'u Fethullahçıların yaptığını biliyorum. Detayları olabilir, şu olabilir, bu olabilir. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi yurt dışında yaşadığı belli olan bir yüzbaşı. Belli ki Fethullahçı. Başkaları da var. Yani siz oraya, orduya nasıl girdiniz? Niye girdiniz? Baştan itibaren oraya ki ben bunu 86 yılında Nokta Dergisi'nde askeri okullarda operasyon diye bunun haberini yapmış insanım. Sizi özel olarak yetiştirdiler, orduya soktular. Siz güven veren birisi değilsiniz kusura bakmayın. Siz orduya yerleştirilmiş bir insansınız. Tamam orduya girdikten sonra yüzbaşılığı hak etmiş olabilirsiniz, şu olabilir bu olabilir ama sonra ne olmuş? bir şekilde kapağı yurt dışına atabilir misiniz demek ki örgüster bağlarınız falan da var. Ben sizinle 15 Temmuz'un nesini niye tartışayım? Yani Allah için gerçekten birileri bir şeyleri gösterir, eder ve onları bakarsınız. Size göre haber değeri varsa değerlendirirsiniz falan. Ama ben ne 15 Temmuz yargılayan mahkemenin yargıcıyım ya da bir şeyim. Bu olayı tabii ki önemsiyorum. Bu olayın aydınlatılmasını tabii ki istiyorum bütün yönleriyle. Ama yurt dışında yaşayan, orduya yerleştirilmiş bir Fethullahçı eski subayla ya da subaylarla ya da başkalarıyla bunu konuşmak gibi bir yükümlülüğüm yok. Böyle bunu yaparak da gazeteci olduğumu kanıtlamak diye bir yükümlülüğüm yok. Bunları iyice görelim. Yani e, gerçekten bir şey olur. Gerçekten böyle bir e, hakikaten, hakikat, hakikat olur. Birisinin elinde hakikat vardır ve siz o hakikate ulaşmak istiyorsunuzdur. Kamu yararı görüyorsunuzdur. Bunun için risk alırsınız. Ama bu kişiye size güven vermesi lazım. Ben bir Fethullahçı'ya niye güveneyim? Hayatım bu hareketi incelemekte geçmiş. Niye güveneyim? Nesine güveneyim? Bugün yazdım işte, e, pardon dün. Sabah oluyor Amerika Birleşik Devletleri'nde benimkiler geliyorlar bana küfretmeye, hakaret etmeye. Benim Almancı, Amerikancı, bir mitki, çucu, bucu vesaireci olduğum anneme, örmüş anneme de küfrediyorlar. Yakınlarıma da küfrediyorlar, bana zaten küfrediyorlar. Her türlü e, adice lapları falan da ediyorlar. Şimdi böyle bir yapı işlerinde tabii ki iyiler var, konuştuklarım var bir şekilde. Bana sakin sakin bu olayın aslında öyle olmadığını anlatmaya çalışanlar var. Ben de onlara diyorum ki ya siz böyle diyorsunuz ama bakın bana Ekrem Dumanlı ne demiş? Profesyonel münafık. Ben profesyonel münafıksam bana ne anlatıyorsunuz yani? Bırakın. Bunu diyen bir de kendi halinde birisi değil. Video çekiyor. Ne diyor? Ruşen Çakır'a dün Kemal Can'la dalga geçtim. İzlemediyseniz muhakkak izleyin. Ruşen Çakır'a çıkmak pavyona düşmek gibi diyor. Kemal çok güzel cevap verdi. Pavyondan daha kötü yerler de var. Pavyon o kadar da kötü bir yer olmayabilir. Tabii lafın gelişi. Ama bir taraftan çıkmak, pavyona düşmek gibi diyen en üst düzey bir insan var. Bir tarafta da hadi beni yayına çıkart yoksa sen gerçek gazeteci değilsin diyenler var. Yani şunu söyleyeyim. Siz, sizler Böyle bir gizli bir örgüt bilmem ne olabilirsiniz. Şöyle çalışmış, böyle çalışmış, devleti ele geçirmeye çalışmış vesaire insanlar olabilirsiniz. Ve birçok kişiyi de şöyle böyle kandırmış olabilirsiniz. Oldu, gördüm, çok kişiyi gördüm. Çok sevdiğim insanlar da kendilerini kaptırdılar orada ve sonra çok ağır bedeller ödüldü ödediler. Yıllarca hapis yattılar. Birçoğu yakın arkadaşım isimlerini ver, vererek şey yapmak istemiyorum. Ama gerçekten onlar hapisteyken de onlara olabildiğince destek olmaya çalıştım vesaire vesaire. Ama ben onlardan değilim. Kusura bakmayın kardeşim. Yani ben e, bir lazım. Çağlayan'da büyüdüm. Galatasaray Lisesi'nde yatılı okudum. 14 yaşında komünist oldum. O kadar değil. Herkesi kandıramazsınız. Herkes sizin oyununuza gelmez. Ben işimi yapıyorum, siz işinizi yapıyorsunuz. İşlerimiz ayrı işler. Ayrılar ayrı yerde, aynılar aynı yerde. Söyleyeceklerim bu kadar iyi günler.